Ve bir pahalısına daha geçiyoruz. Afra Saraçoğlu'na gidiyoruz.
Hmm.
Güzel kadına her şey yakışır. Gerçekten yakışır. Yeni bir yapımcıyla anlaştı. Yeni bir diziyle, sekiz bölümlük bir diziyle karşımıza gelecek. Ee, kendi dizisi final yapmıştı. Şimdi yeni bir diziyle karşımıza. Yapımcısı yeni imajı için sadece saç için yüz otuz dört bin lira, her gün tırnak bakımı için dört bin yedi yüz elli lira ödedi.
Ajda Pekkan'ın evine harcadığı para neden az? İşte buradan görebiliriz yani.
İşte. Ama artık sarışın bir Afra.
Pardon da her gün tırnak nedir ya?
Her gün bir ritüel, bir bakımı varmış. O yüzden
Böyle kaç paraymış tırnak bakımı?
Dört.
dört bin yedi yüz elli.
Ne yapıyorlar acaba böyle kalsiyum falan bir şey?
Bu da eski hali.
Ne yapıyorlar?
Yani saçları çok güzeldi ama yüksek ihtimalle rol gereği bir imaj değişikliğine gitti Afra Saraçoğlu.
Sarışın hali var mı?
Sarışın hali de var, evet.
Gelir biraz. Bu mu? Bu işte.
Bu değil, bu eski.
Başka yok.
Ha bu.
Ha bu.
Bu yeni imajı.
Çok da sarışın değil.
Yani ama sarışın yine de.
yüz on dört bin lira diyorlar.
Neye bu yüz on dört bin lira? <laughs> Yani ne için ya?
yüz on dört değil, lütfen yüz otuz dört bin lira.
Aa çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Saça mı?
Saça.
Çok özür dilerim.
Herhalde kuaför orada her teli ayrı boyamış.
Öyle özenli bir şekilde milim milim ince dokunuşlarla hazırlanmış bir saç.
Yani bilmiyorum da çok büyük bir fark var mı ya? Ya da böyle
Bence Gizem'in saçları daha güzel.
Çok teşekkür ederim.
yüz otuz dört bin lira bilmiyorum ne için.
Seninki de yüz bin lira mı tuttu? Ne oldu? Herhalde o, o,
Yok benim, yok öyle, biz öyle rakamlarla çalışmıyoruz biz efendim. Biz yok.
o bir takı firmasında deri ceket ıslak saçla çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? Bir ay önce, bir ay önce, bir buçuk ay önce.
Yok. Öyle mi?
Hı hı.
Ee, çok şık gözüküyordu yine böyle. Ee, herkes otururken Afra çalışıyor. Herkes tatil yaparken dikkat edin.
Evet.
Ee, çalışıyor karınca gibi. Bir şeyde takıda çekimde, bir burada sekiz bölüm programda falan. Ee, baş, maşallah evet, çalışkan akıllı bir kız yani.
Zaten son dizisindeki Seyran karakteriyle tanıyoruz oyuncumuzu. Çok tanındı. Çok güzel Seyran.
Seyran.
Evet, Seyran karakteriydi. Yani güzel ilerliyor. Kariyerinde de başarılarıyla ilerliyor. Saç, saçı da yakışmış. Hayırlı uğurlu olsun diyelim ama yüz otuz dört bin lira tabii ki birazcık.
Seyran. Seyran ismi.
Seyran değişik isim. İlk defa duyuyorum.
Seyran tabii.
Ne demek acaba?
Bayram Seyran. Bayram değil Seyran diye. Öyle bir şey var değil mi?
Her bölümünü detaylı bir şekilde izlediğim, çok da sevdiğim
Çözmeye çalışıyorum.
Beni Seyran'ın cümle içinde kullandık şu anda.
Etimolojik olarak.
<laughs> Seyran. Allah Allah.
yüz otuz. Kazandığınız saça tırnağa yatırıyor o zaman.
yapımcısı ödedi.
Yapımcısı yapmış.
Aa, o zaman beklenti büyük.
Yani şu anda bu paraları harcıyorsa eğer dua etsin, dizi izlensin diye başka bir <laughs> durumu yok.
Bir de mini diziymiş.
sekiz bölüm.
sekiz bölümlük bir dizi.
sekiz bin.
Hayırlı olsun, başarılar dileriz.
Hayırlı olsun, başarıları daimi olsun diyelim.
Evet.